Günün ilk saatlerinde gene üstümüzü boşalttık. Kazma kürek kazmaya başladık. Böyle depomuz da boş, her şeyimiz boş. yirmi levelde kazma ürünümüzü bulduk. Millet farmını yaparken biz de geldik buraya rahat rahat kazmamızı yapıyoruz. Normalde bu slotta sürekli darlıyor şu moblar. Toplama yapılmıyor. Toplama yapan arkadaşlar bilir zaten buranın sıkıntısını. Sağ olsunlar. Aynı bu şekilde şimdi bana saldıracak gibi ve beni yine bozuyor. Ben görünmezliğimi atayım bir tur. Ben toplamama devam edeyim. Etkinlikte görüşmek üzere. Oyun başı çok geri kaldık. Ön takıma yetişmeye çalışıyoruz hızlı bir şekilde ama swap yiyoruz tabii ki. Nerelerde hızlı koşmaya bastık. Arkadaşlara yetişmeye çalışıyoruz hemen. Hemen hızlı koşmayı bir bastık ki ön ekibe yetişelim. İki tane swap'ımız var çünkü. Bununla bir şeyler yapabiliriz. Bariyerimi bastım. Attım bir tane, bir tane daha yok, ikinci olabilir. İkinci swap'ı kullanamadım için ilk ona giremedim maalesef. Çok geriden geldim bir yer. O yüzden hiç sıkıntı yok. Yeni bir Inferno'ya kalkanımızı çektik. Bıçağımızı elimize aldık. Böyle hasarımızı veriyoruz ve başlıyoruz. Fan Premium'u da geçtik ilk mob'dan ve dördüncü mob'dan Yellow Crystal'imizi aldık. Devam ediyoruz. Arkadaş elimizde bıçak ve kalkanı görünce <laughs> atak yok mu diye sordu. <laughs> Ya okçuda başka ne yapabilirim ki yani? Yüzde vurmak için bekliyorum orada. Dakika otuz iki bitmek üzere. Kesim konusunda biraz yavaş kaldık. Bakalım adamlar ne durumda. Yetiştik. yüzde elli altıda şu an. Tabii savaştan önce için hemen okçuya dönmemiz gerekiyor. Seriden okçuya dönüş yapalım. Buradan okçuya geçtik. Hemen skill barımızı da yükleyelim. Hemen şuradan skill barımızı yüklüyoruz okçu olarak. Ama süremiz yetmedi. Hemen takılarımızı değiştirip o sırada süremiz de çok az kaldı. on dakikada bir geçiş yapabiliyoruz çünkü. on dakikada önce yaparsanız sıkıntı yaşıyor. Bu şekilde geçiş yaptırmıyor size. Elinizle yüklemeniz gerekir. Ve geldi. Tam on dakika oldu şu an yani. Yani Inferno'ya girmeden üç beş dakika önceden skill'lerinizi ayarlamanız gerek. Ayarlamazsanız eğer bu sıkıntıyı yaşarsınız. Skort verdiler. Hemen gidip arkadaşlara katılalım. Son durum olarak savaşta aşırı ezildiğimizden dolayı dörde kırk kaybediyoruz şu an. Saldık, yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Süre bittikten sonra zaten onlar kazanacak. Toplayıcılığımıza devam edeceğiz artık. İlk Inferno'muzu kayıp olarak yazacağız hanemize. Savaşın yenilgisinin ardından gariban ne yapsın dedim. Bari asparagus toplasın da aç karnını doyursun diye buraya getirdim artık. Biraz Haggard'da toplama yapalım. Tondaki at yarışına kadar. İnşallah onu kazanırız bu sefer de. Start verildi. Bakalım. Ya buzla da başlatma bizi. Bir bariyer bastı adam yani. İlk soru işaretinden de bariyer basmazsın. N P C gibi davranıyor bu insanlar, ben anlamıyorum cidden. Yani ne gelirse gelsin bir iki üç dört beş diye tüm tuşlara basıyorlar galiba oyun oynarken. Bak izliyoruz. Bak şurada ne yapacaklar? Bak biri buz attı. Yok mu başka atan bir şey? Yıldırım attılar. Yok, Apos attı onu, pardon. Apos'u unuttuk. Ama bunu cidden biri attı. dört saniye bekledi o adam. Bak buna arkadaki buna buz attı. Let sıçrıyor. Biz de sıçrayalım. İzliyoruz, izliyoruz. Bak Apos vurmadı herhalde. Bayağı geri kaldı. Bu bariyer ne mesela? <laughs> Swapladı biri de. Şaka gibi ya. Şimdi bir de buna bir yıldırım atsın. Dur ben atayım hatta, dur. Atamadım ama söz verdim artık atayım bu yıldırımı. Yo, yıldırım gitti, adam yemedi mesela. Ben de yıldırım arıyorum.
Bak beni nereye çektiler. Yani şunun yapma amaçları ne ki yani? Birini oyundan soğutuyorsun sadece boş yere. Oraya geçip inadına birini çekiyorlar ya. Size de denk geliyordur arada. Sürekli yapıyorlar çünkü bunu. Yani bir kişiyi oyundan düşürünce zevk mi alıyorsunuz? Anlamıyorum ki. Oyunun sonunda at sen o swap'ını ya da buralarda bir yerde at. Hani millete zarar vermek bu kadar mı hoşunuza gidiyor? Swap'ımız yok. Bir tane hızlı koşmamız var. Ve on sekizinci sıradayız. Hani imkansız gibi bir şey artık. Çünkü şu yandaki yerde kesin şimdi bir yıldırım falan bir şey atar bana. Allah, hızlı koşmaya bastım ekibe yetişeyim diye. Sonuçta belki swap falan atarsa onu kullanabiliriz. Şu an ilk hedefimiz onuncu olmak zaten. Sonrasına bakacağız artık. Şuradan ne verecek bizim kaderimizi burası belirleyecek. Bakalım. Swap verdi. Geri swap verdi. Abi kaçıncıyım zaten? Ne geri swap? Bak bir şeyler yapabilirdik şu hızlandırmayla. Yani kadar da basmayın ya. Gözünüzü seveyim ya. on yedinci olduk. Hemen yayımızı demircide dövdürüp C F V'ye doğru adımlarımızı atıyoruz. Bugün de bize üç pres. Çok hızlı bir şekilde savaşımız başladı ama ilk kill'i biz verdik maalesef ki. Ya mesela üç kişiyi verdik. Burada neyin savaşını veriyorsunuz? Yani çekilmeniz gerekmiyor mu şu an mesela? Yani takımla oynanan bir savaş yani bu. Tamam, toplamaya başladık. Eşitliği sağladık. Şimdi öne geçeceğiz. Aynısı da bizde oluyor mesela. Adamlar ölmeye başladığında daha durmaya çalışıyorlar. Hani adam kaybettikçe geri çekilmen gerekiyor. Hani sen tuta tuta. Kristal oynamaya çalışalım diyeceğim de varıyorlar varken mümkün olmuyor bu. Adamları kestiğimiz için alabiliriz bir tık. Tabii hepsini kesmemiz gerekiyor. Çok zor oluyorlar. Hemen dondurma diyor. Dondurmaya üçlü beşli girelim. Savaş uzayacak. Şöyle kristale doğru ben bir vurayım şuradan biraz da. Yoksa olacak gibi değil. Sen burada tek başına neyi bekliyorsun ki sekiz kişinin içinde yani? Adamları sürüyoruz bir yandan kese kese. Bu sefer kristali almamız lazım artık. O kadar öndeyken. Evet, hadi kristali aldık. Güzel. Biri oyundan düştü. Sırf bu yüzden büyük bir ihtimal kaybedebiliriz şu an. yedi kişi kaldık. Bakalım ne olacak. Ama öne geçtiğimiz maçta. Yani sekize sekiz baş başa giden maçta bu haldeyken şu an gelip alacaklar. Çünkü eksiyiz. Karşılıkta veremeyeceğiz büyük bir ihtimal. Yani yedi kişi olmamıza rağmen bir tur daha kestik adamları ama bilmiyorum sonraki tur dayanabilir miyiz? kırk üçe kırk iki oldu. Bakalım bundan sonrası nasıl geçecek? Direkt koşup adamların kristali alsak bitecek aslında da. Ya en son buraya vurayım dedim de yapacak bir şey yok yani. Herkes öldü. kırk sekize kırk üç oldu. Kill de alsa bitti zaten. Ya ölümüne girselerdi Mono'ya orada büyük bir ihtimal kazanırdık. Adamlarla savaştılar bırak. Aynısını bizim buraya yapabilirler şu an. Bizi bırakıp da saldırabilir ama zaten iki kill kaldığı için büyük bir ihtimal o iki kill alırlar bizden şu an. Şu an eksiyiz zaten. Biz yedi kişiyiz. sekiz olsak kazanmıştık da. Yani bir kişi daha kestiklerinde bitiyor şu an oyun. Kaybettik. Yapacak hiçbir şey yok. Herkesin eline sağlık. kırk üç elli oyun sonu görünür. Kötü giden şansımı Darkness'ta düzeltmeye çalışacağım artık. Yapacak bir şey yok. Hani bu saatten sonra bakalım Darkness'tan bir şeyler atacak mı bana? Kolay gelsin kardeşler. Bunlar tarikat galiba. Ortaya almışlar bir şeyler. Parti var gene. Toplu P C olayı gene. Kaderimizi burada deneyeceğiz artık. Şansımıza ver oğlum güzel bir şey. Yani bu güzel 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 yapacak bir şey yok. Bu kadar kötü diyemeyiz maalesef ki. Valat zindanına da şu tarikatın içine girelim gene. Dualar eşliğinde. De dua etsinler az burada. Yani bu bostanda Epic Scroll. İlk defa drop alıyorum ama. <laughs> Teşekkür ederim sana. Hadi bakalım bugünkü drop'umuz sende saklı olsun. Ya bugünkü drop'umuz skill book Bu galiba. İyi oldu. Diğer tekli zindanlardan da birer tane alırsam dört skill book'la kapatırım günü. O, o bile güzel. Dua edenler uğurlu geldi diye buraya geldim de dua etmeyi bırakmışlar. Toplanmışlar bunlar iç içe. Bir bakayım. on altı kişi var burada. Safları sıkıyorlar. Ben de geleyim de şöyle araya kaynayayım. Hadi ver skill book'u da üçü bir arada yapıp gidelim. Yok. Diğerine de zaten üç dakika var. Yani at yarışına üç dakika var. At yarışına girelim. Oradan çıkışta da sonuncuyu yaparız artık. Zaten dokuz dakikada S C'miz kalmış zaten. O da boşa gidecek. Speed, swap, bariyer. Her şeyi verdi. Bir de slow verirsen oyun bitiyor bizim için. Yani en son diyeceğimiz her şeye kavuşuyoruz şu an. Yine geçene yıldırım atıyorlar. Şimdi bana da yıldırım atarlar ama hızlı koşmam olduğu için o farkı kapatırım diye çok elleşmiyorum. Uzattılar şimdilik bakalım. Zaten swap'ımız da var şu an. Her şeyimiz var. Bariyer artı bir hızlı koşma bassam bakalım neler olacak şu an. Şimdi benim bir çekmeleri lazım. Geçemedim. Ek takıldım. Abi bu neydi? Yani şaka gibi. Adam içine spamlandı. Garip grup bir şey oldu orada ya. Çok iyi her şeyim varken de on beşinci olmak üzdü yani şu an. Bu boss'tan da bir şey alamazsam kendimi çöllere vururum. Vallahi skill book aldık. Üçü bir arada oldu bugün. Yani üç skill book bir günde güzel ya. Daha grup zindanımızı atmadık. Kalebimizi atmadık. Bakalım oradan bir şeyler alırız belki de. Madem çöle uğramıyoruz kendimizi, bataklığa doğru yol alırız artık. Biraz da orada kuyu kazarız. Çıktık geldik bataklığa. Ayşe ablamızın su kuyusuna ihtiyacı varmış. Bir yardım edelim dedik. Şuraya bir su kuyusu açmaya çalışıyoruz şimdi. Bakalım derinliği ne kadar olacak bilmiyorum ama inşallah yeterli bir suya elde ederiz burada. Bugün su kuyusu kazarken elde ettiğimiz taşlar da şu şekilde. Yani bu vakte kadar daha da devam edeceğiz bakalım. Daha neler çıkartabiliriz. otuz beş adet taş kazmış olarak gözüküyoruz. Gece on ikiye kadar daha ne kadar kasabileceğiz? Toplamı gece bakacağız zaten. Savaş öncesi son binek yarışımıza girdik. Buradan belki bir zafer alırız. Bugün daha zafer alamadık maalesef ki. Zafer aç bir günde yaşıyoruz şu an. Gene swaplandık. Yani şuradan alışkanlık oldu şurada swap yemek. O kadar insandan beni swaplamaları bilmiyorum. Abi on yedinciyim zaten. Daha buz muz bir şeyler atıyorsunuz. Gözünüzü seveyim. Önde de insanlar var. Hani yarış bir önündekiyle değil, en öndekiyle yarışıyoruz şu an. Yani ben şu adam bir şey atsam bir kazancım olmayacak. Bak bunu attılar mesela. Bu adam zaten bir yere gidemeyecek. Ya bize de o kadar çok yıldırım vermiş ki dört tane yıldırım da hani hızlı koşma falan da yok hiç. Sürekli de skill yedim oyun boyunca. Bilmiyorum ne yapacağız. Tek swap hakkımız var. Ondan önce zaten büyük bir ihtimal arkamdan biri beni swaplar da. Ya şurada bariyer basalım. Yıldırım falan atıyorlar. Ondan sonra arkadan gelenler. Da şansımızı deneyeceğiz artık. Burada mayın. on ikinci olabildim. Ya elimde gelebilecek tek şey buydu zaten. Hani bir tane swap'ım vardı. Onu da kullandım yani. Şu buzu yemeden belki bir saniye önce bariyerimi basabilseydim şeyler olabilirdi. Yani ikon olabilirdi. Bir şeyler dedim hani. İlim olmadığı için yani yıldırımla bir yere varamazsın. Yani hani skill vermedikten sonra hiçbir şey yapamazsın ya. Yani bugün hiçbir etkinlikten zafer alamayacağım gibi duruyor bu gidişle. Bir altı buçuğa kadar hatta yediye kadar toplama yapayım ki çünkü geri kalmışlığımı şey yapamayacağım. Çünkü kalebin saati dokuzu yedi geçeye falan endekslendi artık benimki. O saatte yapabileceğim kalebi. O yüzden de yediye kadar boşum yani.
O saatler arasında da toplama yapayım artık şu an. Onu da yapamıyorum. Gene süre sayıyor. Şu bir dakika süresi çok can sıkıcı bir şey ya. Hani hiçbir şey yapamıyorsun. Bekliyorsun. Yavaş toplasa bile okeyim yani. Hani geçtik bir dakika yavaş toplasın, ondan sonra hızlansın mesela. Talep görevimiz olmadığı için hemen yetmiş beş kill görevini aldık. Bir de parti bulduk kendimize. Koşmaya başladık. Hani Discord'dan devam ediyorlar mı etmiyorlar mı bilmiyorum. Bakalım parti liderini bir takip edelim. Durumu bir inceleyelim. Yarım saatte yirmi beş kill alabildik. Parti dağıldı. E, Death Valley üç açılmış. Oraya geçtik. Yeni bir parti kuruyor arkada. Tamam, diğer yarım saatte görevimizi tamamlayabileceğiz mi? Hemen bir kill daha aldık. E, Mage'ler vurdu tabii ki <laughs> kafamıza. Çok hızlı bir bölüm oldu. Bir saatlik S C'mizde dört kill alabildik sadece. Zaten etkinliklere devam edeceğimiz için hemen yeni S C'mizi basıp savaşımıza devam edelim burada. Zaten sekizdeki etkinliğe de tıkladık. C F V'ye de gireceğiz birazdan. X kill aldık. yirmi yedi kill kala C F V'ye çekti biz bakalım. Partimize bakıyoruz. iki tane warrior'umuz var. Bir tane restimiz var. Ha, bu sefer mage de atmış bir tane. Bakalım nasıl bir oyun dönecek. Warrior'umuz tek başına girip öldü en önden. Ha, kimse gelmeden bizden. Allah, savaş o kadar uzun sürüyor ki adamlar kulenin altında şey yaptılar. Bizi döve döve artık kendi kristalimizi aldılar. Bir şey yapamadık çünkü ölmüyorlar hiçbir türlü. Hani hayat diye de sıkamıyoruz ki doğru düzgün. Zaten warrior'lar falan atağı kesmiş bizim. A F K adam. Şu adamı kesemeyeceğiz. Çok rahat çekiyorlar diyecektim. Kestik. yirmi dörde kırk dokuz, bir ölünce bitiyor zaten. Bu ben mi olacağım? Ben olmak istemiyorum. Ve kaybettik. Son kill'i de aldılar. Herkesin eline sağlık. Ya ağır şekilde ezdiler. Önümüze bakacağız artık. Inferno'ya sekiz dakika var zaten. Hazırlıklarımızı yapıp Inferno için bekleyelim artık. sekiz dakikada savaşmaya gerek yok. Böyle hazır skill'lerden hassas olalım hemen. Yarı hassas, yarı okçu. Bıçağımız yanımızda zaten. Bıçağımızı da elimize çekelim. Skill'lerimizi de şuradan E'ye basıp dual skill deyip şuradan skill'lerimizi aktif ettim mi tamamdır. Biz savaşa hazırız her türlü. Akşam Inferno'suna girdik. Şu an kelomuz yüz yetmiş yedi K. Partimize bakıyoruz. yedi kişiyiz. Hani bilemedim. <laughs> Bugün kazanmayayım diye mi yapıyor? Bugün daha hiçbir etkinliği kazanamadık. iki mage'imiz var. İlginç. Üçüncü mob'tan kristalimizi aldık. yedi kişi olmamız üzücü biraz. Hani sonu göremeyeceğiz. Gene bozgun alacağız büyük bir ihtimal. Gelmiyor adam yani, yapacak bir şeyimiz yok şu an. Hız konusunda çok sıkıntımız yok ama yedi kişi olmamız sıkıntı işte. otuz iki dakikada bitirebildik. Son boss'a doğru koşuyoruz. Yani süremiz iyi gibi, ortalama bir süre ama yedi kişi olmamız sıkıntı işte. Hani karşıdakiler ne yaptı şu an? Önemli olan o. Adamlar daha gelmemiş. Yani full. Hemen takımla birlikte gireceğiz mi? Yok, geldiler. Hemen okçuya dönmemiz lazım seriden. Orada çağırıyorlar da bilmiyorum yedi kişi nasıl yapacağız. Karşıda yedi kişi olabilir ama öyle de bir durum var. Çünkü adamlar da çok geç geldi. Normalde bu kadar geç gelmemeleri lazım. Hemen arkadaşların dizisine geçiyoruz. Savaşa devam ediyoruz. Şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Etkinliği kaybettik. Herkese eline sağlık. Zaten bir kişi eksik olunca çok bir şey yapamıyorsun. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Adamlarla savaşalım dediler. Savaştık. Hatta bir, birkaç kill de öne geçtik başta. O ara mage'imiz olduğu için exit attırsalardı gene bir şansımız olabilirdi. Yani savaşı uzattırdıkça uzattırdılar. Günün sonunda hani kaybettik. Kill anlamında onlar öne geçti. Yapabileceğimiz de bir şey kalmadı yani. Yarım saat sürenin bitmesini bekledik. Ondan sonra Berat. Hemen Death Valley'e geçelim. Kalan kill görevlerimizi yapalım. Zaten talep görevimiz de açıldı. Şimdi birlikte halledelim hemen. Discord yeni bir parti buldum. Death Bir de kill görevimize devam ediyoruz. Kalep görevi de açıldı. Onu da teslim aldım şimdi. İkisini birlikte bitirmeye çalışacağız seriden. Bu hızlı şekilde kill almaya başladığımızda girdiğim partinin görevleri bittiği için maalesef partiyi dağıttılar yine. Yani bugün girdiğim onuncu parti neredeyse. Yani hep yarım partiye girdiğim için şimdi sıfır bir partiye girsem on iki killim kaldı. E bu sayede adamlar yüz kill yapmak isteyecek. O da mantıklı gelmiyor burada beklemek. Devam edince de bu sefer yarım yamalak bir partiye girmiş oluyorum. Çok arada derede bir sıkıntı oluyor biraz yani bu da. Yani gene de bir ortaya doğru gidip bir yarım bir parti daha bulmaya çalışacağım artık son on iki kill için. Derken hemen bir tane yarım parti buldum. Şansımıza kaderimize. on iki kill de artık bu arkadaşlarla alacağız. Kalebi de bir an önce teslim edip yirmi iki saatini saydırmak istiyorum çünkü giderek geç saate kalıyor kalep olayı. dokuzu kırk geçe, yani on olmadan teslim edip yarın da en azından sekizde teslim alıp bir şeyler yapmaya çalışacağım artık duruma göre. Kalan yirmi beş kilimizi de tamamladık. Kalebimizi de teslim edelim hemen. iki saat geriye atsın. Yarın sekiz on geçe başlatıyor kalebi de işte yetmiş beş kile çakışacak biraz. Bakalım onu bir şekilde yavaş yavaş geriye almam lazım gene. Tabii büyük sıkıntı oluyor bu saatlerde yapmak. Gidip yetmiş beş kutumuzu kıralım. Şu an yapacağımız bir şey yok. Kutumuzu kırıyoruz bakalım bugün bir şey verecek mi bize? Abi her gün de blaze atma ya. Bu nedir ya? İki günü bir blaze atıyor bana bu kutu. Yani bir şeyini göremedik artık kutunun yani. elli yüz emlik bir item at bari. Bu nedir abi? N P C item atıyor sadece bana. Yani grupla şey kaldı geriye bugün. Onlardan da bir şey almasam tamamen bozgun bir gün olarak devam edecek bakalım. Yani kaderde bu varsa yaşayacağız artık. Bugünkü şansımızı artık bu zindanlardan kovalayacağız. Bakalım bir şey verecek mi? İlk boss'umuzu kontrol ettiğimizde Spinning Cane. Oyun başında bunu on on beş M hatta daha fazlalara gidiyordu. Şimdi N P C item. Ya gözünü seveyim, bugünkü droplarıma baksanıza. <laughs> Nedir ki? Oyun başı olsa güzel itemler ama şimdi direkt götürüp N P C'ye satıyoruz. Şimdi her boss'ta yine adına çöp item atar. Bunu bile atmadı bu sefer. <laughs> Ver artık gözünü sevdiğim bir şeyler ya. Gene yok, gene yok. Hep suya at, atacağım kendimi. Bu Prensi ver artık bir şeyler ya. Ver ya. Hala boş bu da ya. Bir drop be gözünü sevdiğim. Bir drop be. Çok şey istemiyoruz. Bir drop be. Şu F'ye basınca bir drop ver be. <laughs> Şaka gibi bugün dördüncü skill book ya. Bu nedir ya? Halep'ten de bir skill book at. beş olsun. beşi bir yerde olsun artık. üçü bir yerde geçtim. Artık bir takı at be gözünü sevdiğim. Artık bir takı ya. Bugün skill book'a boğdun bizi ya. Hadi be gözünü sevdiğim. Hadi be. Yok be. Son şansımız Kalep artık. Kalep dışında bir şeyimiz kalmadı bugün. Orada da bir şey alamazsak mutsuzsun. Hadi be oğlum, yüzümüzü güldür be. Son şansımızsın be. Vallahi beşi bir yerde yaptı, skill book attı gene. Dalga geçiyor galiba bende. Günde şansımız skill bookmuş ya. Ya zaten bugün seksen beş skillini açmak için skill book biriktiriyordum. Yeterince birikti zaten de fazlası geldi bu sefer de. Halep'ten çıkınca seksen beş skillimizi açalım biz o zaman. Öncelikle günlük droplarımızı alalım diyeceğim de iki Inferno'yu da kaybettiğimiz için sadece green kristaller var. Paraydan droplarımız bu şekilde. Hemen bunları hesaplayıp Excel'imize yazalım. Excel'in ardından da skillimizi açalım direkt. Depomuzdan skill book Alıp. Günün sonunda tablomuza baktığımızda tüm etkinlikleri kaybettik. Hiçbirini kazanamadık. Ona rağmen otuz iki M zindan ve infernolardan aldığımız kristaller, bir de Epic S C aldık. Bunlar ortalama bir otuz iki M falan ediyor. kırk dokuzda taş düşürmüşüz. Onları da pazardan ortalama bir hesap yaptığımızda on iki M de onlar ediyor. Yani toplamda günlük kazancımız gene bir kırk beş M oldu. Kaybettiğimiz halde her şeyi. Yani gayet güzel bence bu durum. Yani kazançlı olduğumuz günlerde yakında B G B'yi görürüz gibi geliyor bana. Sırada seksen beş skill'imizi açmaya geldi. Hemen seksen beş skill'imizi açalım. yirmi beş tane skill book. kırk M'de para istiyormuş. Hepsi mevcut zaten üstümüzde şu an. Hemen açalım şöyle. Aktif olarak açıldı ancak işte skill'lerimizi de ayarlamadığımız için seksen beşi kullanamıyoruz. Yarınki etkinliklere seksen beşte girmeye başlayacağız artık. Gecikmesinin sebebi ben kendi düşürdüğüm skill book'larla açayım dedim. Ondan biraz uzadı. Yoksa seksen beş olur olmaz da açabilirdim tabii. Daha açacağımız skill'ler de var. Onları da zamanla açacağız zaten duruma göre. Günümüzü de Haggard'da toplama yaparak bitirelim. Son olarak da V P'miz yüz yetmiş dokuz K'ya ulaştı. Arkeolojimiz ise yirmi iki level yüzde yirmi üç oldu. Haggard'da otuza doğru kasmaya çalışıyoruz ki Death Valley'e bir an önce çıkabilelim. Çünkü Death Valley'de çok fazla otuz gördüğümüz için hani toplama yapamıyoruz. Hani sebzemiz de otuz olmadığı için sebzemiz de aynı şekilde toplama yapamıyoruz. Çok az var yani yirmi level bulabileceğimiz ve otuz olan arkadaşlar da zaten yirmileri topladığı için pek mantıklı olmuyor. O yüzden bir an önce öncelikle arkeolojiyi otuza atıp bir duruma bakacağım. Hani sadece otuz level ve yirmi level arkeoloji toplayınca tüm zamanımı alıyor mu? Ee, gerekli görürsem Harvesting'i de otuza yükseltirim. Onun dışında ekstradan bir şey kasmayı şu an için düşünmüyorum. Hani özel ağaç ve özel maden görmek de bayağı zor oluyor. Hani yeni devre açıldığında özel ağaç ve özel madenler de çıkıyor ama çok fazla gidip toplayan olduğu için uzun vadede bunları şu an kasmayı düşünmüyorum şu an. Hani yanlarımdan çıktı. İlk düşüncem arkeolojiyi otuz yapmak. İkincisi de uzun vadede harvesting'i otuz yapmak. Bu ikisini toplamayı düşünüyorum haritada. Dün akşam binek yarışındayken yeni yama geleceği bildirildi. Yeni yama ile birlikte detaylı değişecek sanmıştık ama sadece etkinlik haritası olarak gelmiş. Hani şöyle yama notlarına kısaca bakarsak da günlük etkinlikler aktif edilmiş. Onlar ne derseniz şöyle oyunda günlük giriş, yani oyunun açılır açılmaz önümüze geliyor ya, bunları aktif etmişler. Tekrardan her gün tek tek bunları almaya devam edeceğiz. Bayağı yararlı şeyler var gene burada kullanabileceğimiz. Güzel bir güncelleme gelmiş bu yönde. Oyuna geç başlayanlar ve yan çar kasmak isteyenler için yetmiş seviyeye kadar bir artı bir etkinliği gelmiş. Yani bir level alınca bir levelde oyun size hediye ediyor. Hızlı bir şekilde level kasın diye. Yeni rank ikonları gelmiş diyorlar. Hani burada çok görseli güzel değil ama oyun içinde çok güzel gözüküyor. Böyle göstermek gerekirse bunlar en basitleri mesela yeşil olanlar. Burada mor var. Burada mavi simgeyi görebiliyoruz. Mavi de güzel parlıyor, hoş duruyor. En güzeli de şu. Bu sadece sekiz oyuncuda varmış. Simgesi olsun, elindeki itemler olsun. Dört dörtlük bir karakter yanlış Bilmiyorsam bu. Tabii yakınlaştırınca çok anlaşılmıyor ama uzaktan bayağı hoş duruyor. Şöyle gösterirsem. Bayağı güzel olmuş yani. Oyunu canlandırmak adına öğlen on iki ile akşam yedi arasına şöyle iki tane küçük boss getirmişler D V'ye. Tek başınıza kesebileceğiniz item atan. Gayet güzel. Ayrıyetten Dorion bir ve Dorion altıya da gelmiş bu bosslardan. Yani çok nadir atacak ama arada bir gezilmesi gereken yerler olacak yani bunlar için hani gidip keselim bakalım tarzında aktifliği arttıracak. Aynı şekilde Protean Kingdom ve Lunasky Kingdom'a da bir tane boss gelmiş bu şekilde. Bunları da ara ara gidip bakmak lazım. Çünkü drop listesine bakınca drop listesi de bayağı geniş gözüküyor yani. Pendantlar olsun, yüzükler olsun, küpeler olsun. Allah ne verirse atıyor vallahi bu da. Yeni Death Valley haritası Deathmatch modunda aktif edilmiştir yani. Dün gece D V on açıldı. Biz e, görevleri yaptığımız için oraya katılamadık. Görevlerimiz bittiğinde de oraya kapanmıştı zaten. Tekrar açıldığında bakarız artık bu saatten sonra. Ek bilgi olaraktansa oraya girdiğinizde altmış beş level oluyorsunuz. Ancak seksen beş level karakterlere de girebiliyorsunuz. Yani kesin girip bir denemeniz lazım. Tüm sınıflarda Elite, Imperial ve Radiant giysilerine set türevlerinde yedi, sekiz, dokuz seviyelerine özel görsel efekti eklendi deniyor. Yani benim karakterimin üstüne de geldi aynı şekilde. Böyle bakarsak yanıp sönüyor benim karakterim de şu an. Aynen şöyle gösterirsem yanıp yanıp sönüyor bu şekilde. Aşırı şekilde parlayıp sönüyor. Artı sekizinde daha yoğun yanıyor. Artı dokuzunda hiç sönmüyor yanlış bilmiyorsam. Bu arkadaşınkiyle kıyaslayabiliriz mesela. Bu arkadaşınki hiç sönmüyor. Ampul gibi parlıyor valla. Benimki yanıp yanıp sönüyor mesela. Dün akşam yüz kill görevi aktif edildi. Oradan düşen kutudan ise bu itemleri at. Yeni takımımızı üretebiliyoruz. Yeni takımımızda çok değerli birçok özellik var. İşte ayrıyetten bunları incelememiz gerekiyor tabi. Bayağı bir özelliği var bunların. İlerleyen aşamalarda detaylı olarak bakarız gene bunlara. Aynen az önce bahsettiğimiz gibi işte yüz kill görevi aktif edilmiş. Gene D V'nin orta bölümünde yapılabiliyor. Yani farm atan adamları gidip kesemiyorsunuz bu görevi yaparken. O yüzden görevleri şu şekilde almanız gerekiyor. Önce kalep görevini teslim alıp sonra yüz kill görevini teslim alıp en son yetmiş beş kill görevini teslim alın. Nerede adam keserseniz kesin boşa gitmesin yani kestiğiniz adam sayısı. Düzenlemeler kısmında ise Inferno'dan aldığımız yeşil, sarı ve red kristallerden alınan dropları düşürüp mor kristalden alınan dropları arttırmışlar. Çünkü morun fiyatı çok düşmüştü yani piyasada. Redler daha değerli olmuştu. Az düştüğü için aslında biraz da. Ücretli olarak aldığımız yan çantanın sıkıntıları düzeltilmiş. Sevindim bu konuda. Sıkıntı yaşıyorduk kullanırken. Deathmatch etkinliğinde iki scroll veriliyormuş artık. Bu scrollları ellili veriyorlardı. Bug'a sokup insanlar silip yeniden yükleyerek canlarını fullüyormuş. Bu şekilde etkinlikte öne geçiyorlarmış. üç dört gün içinde de buna müdahale gelmesi çok güzel bir şey yani. Bir sıkıntı çıktığında anında müdahale ediyorlar aslında. Günlük spin hakkı yirmiye çıkarılmış. Kumar oynamak isteyenlere daha çok para harcayacak yer çıkmış yani biraz daha. Son olarak da bazı eşyaların görselleri değişiyor. Bununla ilgili işlemeleri yapmışlar. Ama bir sonraki yama aktif edecekler bunları da. Birkaç örnek olarak da yanlış anlamadıysak bu mini olabilir. Görselde anlaşıldığı gibi. Bu da asalardan biri olacak sanırım. Bu da Elven Bow olacak gibi gözüküyor. Bir dahaki yamada zaten bu güncellemeleri göreceğiz bakalım oyunda nasıl gözükecek bu silahlar.